Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, siz altın biriktirebiliyor musunuz? Altın yatırımınız var mı? Eşinizin verdiği pazar paralarından birkaç kuruş ayırıp altın alabiliyor musunuz? Ya da maaşınızdan artan parayla eskisi gibi altın alabiliyor musunuz? İnanın bu sorunun cevabını çok merak ediyoruz. Sizce altın fiyatları ne olacak? siz de çok sıkılmadınız mı bu altın fiyatlarından? Yorumlara yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Bu ara çok dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1780 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1780 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 2971 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3017 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 5961 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6.035 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 11.885 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.020 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.167 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.351 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 12.196 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.336 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1209 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1340 TL'den 22 ayar bilezik ise 1765 TL'den satışa sunduğu görülüyor. ONS ise 1938 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.